Tabii pandeminin ilk başlangıcında batı illerimizde biraz daha vaka sayısı fazlayken doğu illerimizde bu düşüktü. Bir nevi dalga şeklinde doğuya doğru yayılım oldu. O dönemlerde günlük 2 veya 3 pozitif sayısı varken Ramazan ayından sonra bu sayılar günlük 50, 100, 200'ler, hatta son dönemde son 3-4 hafta öncesinde 300-400'lere kadar çıkmıştı Gaziantep için. Ancak gerek vatandaşlarımızın bizlerle işbirliği yapması, gerekse tüm kamu kuruluşlarında çalışan bütün memur arkadaşların, sağlık çalışanlarının özverili çalışmasıyla son bir hafta içerisinde gerçekten güzel haberler almaya başladık. Yani pozitif sayıları anlamlı derecede düşmeye başladı. Tabii bizi kesinlikle bir rehavete sevk etmemeli. Bu mücadele biraz uzun soluklu bir mücadele. Bu mücadelede de ilk başta söylediğimiz gibi mücadelenin asıl kahramanları vatandaşlardır. Vatandaşlar eğer bizlerle işbirliği yaparsa sağlık çalışanlarıyla biz bir mücadeleyi çok rahat bir şekilde kazanabiliriz. Tek başına sağlık çalışanları bunun üstesinden gelemez. Yani hastalar tedavi edilir, taburcu edilir ama sürekli bir şekilde arkadan gelen yeni hastalar belli bir süre sonra evet bizleri de yorgunluğa sevk eder. Yine bütün sağlık çalışanları özveriyle çalışmaya muhakkak devam edecektir ama en azından bu süreci işbirliğiyle atlatmak için biz ilk baştan itibaren söylediğimiz gibi sürekli açıklanan tedbirlerin böyle hassasiyet gösterilerek, bu hassasiyette hiçbir eksiltme olmaksızın, yani sayılar düştü diye rehavete kapılmadan devam etmesi gerektiğini sürekli bir şekilde vurguluyoruz.
Özellikle maske, mesafe ve hijyen konusunda, mesafe konusunda özellikle dikkat etmek lazım. Ayrıca ev ziyaretleri esnasında şöyle bir yanılgı var. Son zamanlarda bizim tespitlerimiz geçmişteki gibi bizi teyit ediyor ki, evet, gün içerisinde sürekli bazı tedbirlere dikkat ediliyor ama bir evde daveti esnasında farklı iki ailenin fertleri aynı ortamda sosyal mesafeyi kuralına dikkat etmek için aşırı derecede bir yakınlaşma yapıp bu esnada da maskeyi çıkartarak belli bir süre geçirdiklerinde bu yayılmanın çok hızlandığını, filyasyon ekiplerinin %99 bu ve bunun benzeri hikayelerle bize geri döndüğünü görüyoruz. Bu sebeple özellikle ev davetlerini biraz daha ertelememize fayda var. Olacaksa da özellikle büyük odaların seçilmesi, mesafeli oturulması, yemek ve ikram esnasında da yine mesafeyi koruma konusunda hassasiyet gösterilmesini biz bütün vatandaşlarımızdan özellikle istiyoruz. Evet, birçok semptomu birbirine benziyor. Tabii bizi endişeye sevk eden bir durum bu. Yani griple beraber mevsimsel olarak aynı anda Covid'in üst üste çakışması ve hatta grip artı beraberinde Covid olması klinik açıdan da sıkıntı yaratabilir. Şöyle bir umudumuz var. Bu sene tabii Covid sebebiyle gerek maske, mesafe ve temizlik hijyen kurallarına dikkat ederken acaba mevsimsel gribi de daha az mı geçiririz? Yani böyle bir bilim adamları arasında, hocalarımız arasında bir görüş var. Eğer gerçekten böyle bir şey trend tutturulursa biz biraz daha gribi az görebiliriz. Birbirine benzeyen semptomlar var. Bunu vatandaşlarımızın ayırt etmesi zor. Bununla birlikte ayırt edici bir takım ipuçları verebiliriz. Yani işte tat duyusunun kaybolması, kokunun kaybolması. Gripte örneğin ishal çok fazla görmeyiz. Burada ishal birçok vakada var. Gripte çok yüksek ateşle birlikte biraz daha hafif bir vücut kırgınlığı varken Covid'de gerçekten şiddetli vücut ağrısı, bütün kaslarda olan vücut ağrısı, şiddetli baş ağrıları kendini biraz daha bariz bir şekilde gösteriyor. Gripte nefes darlığıyla alakalı şikayetler çok ön planda değil. Covid'de ilerlemiş bir takım sıkıntılı vakalarda bu bariz bir şekilde kendini gösteriyor. Bunları tespit edilmesi durumunda biraz daha Covid'i düşürmek gerekir. Yani bu gerçekten oldukça yanıltıcı ve sonra da kişinin başına geldiğinde pişman olacağı bir bilgidir. Evet, yani hayatı yaşanmaz hale getirmemek de lazım büsbütün. Ancak bu meseleyi oldukça küçük ve önemsiz de görmemek lazım. Zaten asgari bir tedbir konusu sürekli bir şekilde vurgulanıyor. Buna dikkat etmek lazım. Yani biraz vakaların artmasıyla beraber Toplumda hemen hemen herkesin sağında, solunda, eşinde, dostunda, akrabasında Covid geçirenler olmaya başladı. Bunların bir kısmı evet ayaktan hastalar, geçiren hastalar ama bir yandan da oldukça sıkıntılı süreci atlatan, hatta vefat eden hastalarımızın da olduğu görülüyor ki insanlar da sağında solunda bir şekilde mahallesinde bu şekilde vefat eden insanları da duyuyorlardır. Yani tedbirlere dikkat ederek hayatımızı devam ettireceğiz. Yeni bir yaşam standardı var artık. Bu iş tamamen bitirilene kadar. Bitirilene kadar bu standarda alışmamız lazım. Çekilmez hale getirmek doğru değil hayatı. Yani büsbütün bırakmak, demoralize olmak doğru değil. Moral bu süreçte oldukça önemli. Ancak meseleyi oldukça önemsiz, küçümseyici bir şekilde bir tavır ve yaklaşımla da bulmak ayrıca doğru değil.